Herkese merhaba arkadaşlar. 25. bölüme hoş geldiniz. Bu bölüm önemli bir bölüm. Diğer bölümler gibi tabii ki. Bu bölümde Vladimir Putin'in bazen söyleyemediklerini söyleyen bir televizyoncu, bir radyocudan bahsedeceğiz. Vladimir Solovyov. Kimileri için Rus propagandist, kimileri için faşist, kimileri için kahraman. Biz buralarla ilgilenmeyeceğiz. Biz 24 Aralık'ta yaptığı, Vladimir Putin'in karşısında yaptığı konuşmayı ele alacağız. 2 dakikalık bir konuşma. Türkçe altyazısını yazdım. Lütfen dikkatlice izleyin. Biz bu konuşmanın ne anlama geldiğini değerlendireceğiz. Bu konuşma sadece 24 Aralık'ta yapılmadı. Savaş başladığından beri, 2022'den beri bu anlatı sürekli Solovyov tarafından yapılıyor. Kremlin'den bugün şunları konuş. Radyoda bugün bunları söyle. Televizyon programına bunları, bunları, bunları çağır ve bu konular üzerine konuş dediği Solovyov. Öyle uzaktan birisi de değil Türkiye'ye. Jinovski yaşarken Jinovski'yi çağıran, sürekli programlarına davet eden ve çok güzel sorular sorarak Jinovski'nin Türkiye'ye hakaret etmesini sağlayan, aynı zamanda Jinovski'nin Kürtleri serbest bırakalım, vursunlar, Abdullah Öcalan'ı destekleyelim, şöyle olsunlar, Ermenileri destekleyelim, Azerbaycan'a, Türkiye'ye şöyle şöyle şeyler yapsınlar, onların yumuşak karnı bu diyen Jinovski öyle güzel sorular açıyor, öyle güzel orta açıyor ki Jinovski pat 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 konuşuyor. Özellikle Rus uçağını düşürdükten sonra bizim hakkımızda çok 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 konuşan o Solovyov'u bugün ele alacağız. Bir konuşmasını dinleyin, sonra beraberiz.
Включаю телевизор и вижу Самарканда. Денис, командир 123-й бригады, взял Северск и, смотрю, волнуется так, как не волновался, когда наблюдал за ребятами штурмами, которые входили. Потому что рядом с Верховным. Я ему пишу, как ты? Он говорит, преисполняет чувство гордости за моих ребят. Война многое проявила. Война вернула смысл моему поколению, которое в какой-то момент времени подумали, что Родины больше нет. Вернула гордость, понимание, осознание себя.
Мужчина, стало ясно, что создан для войны. На войне проявляется все лучшее. В этом нет радости, в этом есть осознание. Потому что за спиной страна, куда ты не должен пустить зло, и семьи, которых ты должен спасти от того ужаса, который на протяжении многих лет испытывали в жизни люди Донбасса. Но русский, не в зависимости от его вероисповедания и этнической принадлежности, русский создан для победы. И это то, что нас отличает от всех. Война по своей природе священная. Мы противостоим абсолютному злу. Поэтому наша победа неизбежна. Потому что мы русские, с нами Бог. А если Бог с нами, то кто против нас?
Solovyov hakkında birkaç kelimede bulunacak olursak, öncelikle Jirinovski döneminde Türkiye daha çok tanımaya başladı. Konuyla alakalı, Rusya ile alakalı, Rusya'nın Türkiye ilişkileri üzerine incelemeler yapanlar biraz daha o dönemlerde Solovyov'un parlayan yıldızını Jirinovski ile ne diyebiliriz buldu, fark etti, gördü. Jirinovski biliyorsunuz Boğaz'a bomba atalım, işte İstanbul'dakiler tsunami olur, ölür diyen biri. Veya Kürtleri destekleyelim, Abdullah Öcalan'ı çıkartalım ve onları tanıyalım. İşte Türkiye'nin en hassas noktası bu, buradan vuralım diyen Jirinovski. Aynı zamanda Ermenistan'dakileri destekleyelim, hem Azerbaycan'a hem Türkiye'ye karşı bir tampon bölge olsun ve oraya saldırsın, biz orada arka destekçisi olarak çalışalım diyen Jirinovski. İşte Jirinovski'nin bu konuşmalarını özellikle öne çıkartan bir adam bu Solovyov, Vladimir Solovyov. Radyolarında, televizyonlarında Jirinovski sürekli çıkartırdı ve böyle sorular sorarak bu cümleleri halka yayılmasını, herkesin dinlemesini sağlardı. Solovyov böyle bir adam. Birçok insan haberlerde de Rus propagandist derler. Evet, Solovyov'un bu konuşmasını dinlediniz ve bu konuşmada neler var? Dikkat ederseniz bu konuşmada biz kelimesini sürekli duyuyoruz. Biz, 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 biz. Etnik kimlikler ve dini inançlardan çok daha ayrı, bunların üstünde bir üst kimlik kuruluyor. Ve buna da biz Rusuz diyor. Şimdi Ruski derken Vladimir Putin'le burada ayrılıyor. Çünkü Vladimir Putin toplum hakkında konuşurken özellikle Rassiyanin kelimesini, Rasyanka kelimesini kullanır. Kadınlar için Rasyanka, erkekler için Rassiyanin kullanır. Yani Rusyalı. Bu tanımda etnik kökenler, Bu tanımda dini inançlar önemli değildir. Bir üst kimlik vardır Rusyalı anlamında. Ama Solovyov Rus gidiyor. Direkt Rus'u söylüyor. Fakat Rus kelimesini kullanırken bir üst kimlik oluşturuyor. Yine etnik kimliklerden, dini inançlardan bağımsız üst kimlik olarak oluşturuyor ve burada bir çatışma söz konusu var bence. Bunun dışında bu yaklaşımı açıkçası diğer Tatarlar, Başkurtlar, Yakutlar, buradaki bilim insanları vesaire çok da kabul ediyor diyemeyiz. Ama Rassiyanin daha çok kabul gören bir tanım olarak şu anda literatürde var. Buraya geçecek olursak Solovyov biz diyerek sürekli bir birliktelik, dini inançlardan, etnik kökenlerden ayrı bir şey oluşturuyor, bir üst kimlik oluşturuyor. Bunun dışında savaşı erkeklikle birleştiriyor ve erkek olan adam savaşıra getiriyor. Savaşmayan adam erkek değildir'e getiriyor. Erkeğin sadece savaş için yaratıldığıyla alakalı bir cümlede bulunuyor. Erkek savaş için yaratılmıştır. Erkekliğin kanıtını savaşla birleştiriyor. Varlığın anlamını kanıtlamak istiyorsan savaşmalısın. Toplumda bir değerinin olmasını istiyorsan savaşmalısına getiriyor. Burada Rusya'daki seferberliğe alınan erkeklere özellikle bir mesaj ya da alınacak erkeklere bir mesaj. Artık seferberlik biraz daha kanunen işte bu yıl 300 bin asker alacağız, daha fazla asker alacağız diyenlere bir mesaj. Yani geliyorsunuz, erkek olabilmeniz için tabii ki savaşmanız gerekiyor. Buna istekli olmanız gerekiyor. Toplumdaki değeriniz, varlığınızın anlamı bununla belli olacak diyor. Genelde düşünce bu Solovyov gibi olanların. Dikkat ederseniz konuşmasında benim pokoleniyem, benim kuşağım için vatan anlamını kaybetmiştir gibi böyle enteresan bir ses tonuyla bir cümle kuruyor. Kaybetmiştik, işte savaşla yeniden bulduk. Burada Sovyetler Birliği'nin dağılmasını yaşayan Solovyov o zaman herhalde 30'lu yaşlarda bir kimliğin, bir vatanın, bir birliğin, bir devletin otoritesinin kaybolduğunu ve burada anlamsızlaştığını anlatıyor. Buradaki travmasından bahsediyor. Ama şimdi birleşen, savaşan, vuran, vurdukça ilerleyen bir devlet olduğu için anlam kazanıyor Solovyov için. Solovyov gibi olanların işte düşüncesi bu. Savaşın meşrulaştırılmasını da 3 tane başlık altında yapıyor. 1. Savunma üzerinden. Yani onlar kötü, onlar şeytan, onlar bizi ele geçirse vay halimize. Bu yüzden kötülüğü kovmamız gerekiyor.
Kötülük buraya girmemesi gerekiyor. İkinci başlık ahlak üzerinden. Mutlak kötülüğe karşı duran bir ahlak düzeninden bahsediyor ve o karşı duran kendi tarafı ve savaşanlar. Ve en önemlisi, en önemlisi din üzerinden. Tanrı bizimle, eğer Tanrı bizimle ise kim karşımızda olabilir diyor. Yani karşı taraf bir şeytan. Karşı taraf müzakere edilecek bir ekip değil. Karşı taraf kötülüğün anası. Bu yüzden onlarla müzakere edilmez, savaşılır. Savaşılması gerekir ve oranın hepsi alınır. Sadece işte Donetsk, aşağıya inelim, sadece 4 bölge, bunlar değil. Kiev rejimi yıkılması lazım. Ukrayna'nın tamamı özgürleştirilmesi lazım deniyor Solovyov tarafından. Konuşmasının bir kısmında Yüce Komutan dediği Vladimir Putin emir verdi ve biz yapmalıyız. Karizmatik duruşu, duygusal bağ kurulan bir lider olarak görüyoruz. Karizmatik ve duygusal bağ kuran bir lider. Kim o? Vladimir Putin. Peki bu lider tanımı Max Weber'in tanımladığı o karizmatik otoriter tipi. Yani iktidar gücü liderden alır, kurallardan değil. Ve son olarak zaferin kaçınılmazlığından bahseder Solovyov. Çünkü Tanrı bizimle. Çünkü biz kötülüğe karşı savaşıyoruz. Çünkü onlar şeytan. Biz doğruyuz ve zafer mutlaka bizimle olacak. Tüm bu söylemler, tüm bu anlatılar arkadaşlar Rus propagandacılar tarafından sürekli halka pompalanan bir anlatı. Bu anlatılarda bir muhalifin çıkıp ya savaşmayın, niye savaşıyoruz deme ihtimali yok. Veya savaşırken niye bu kadar asker öldü deme ihtimali vardı. Prigojin'le o da öldü. Toplumda bir rıza olmak zorunda kalıyor. Çünkü karşı taraf şeytan. Eğer sen buna karşı çıkarsan şeytanla birlikte olursun. Eğer sen buna karşı çıkarsan doğrunun yanında olmamış olursun. Eğer sen buna karşı çıkarsan Tanrı'nın karşında olursun ki bu daha çok cezalandırıcı bir şey. Ceza ise çeşitli türbe dedikleri işte cezaevlerinde veyahut toprağın altında. Yani burada savaş sadece silah sıkarak, bombardıman yaparak veya herhangi bir toprak kazanımıyla olmuyor. İnançlı olması gerekir. Toplumsal rızayı elde etmek lazım. Elde ettikten sonra sürdürebilmek lazım. Savaşı normalleştiriyor. Burası çok önemli. Devleti, dini ve kimliği bir arada toplayarak kaderle birleştiriyor. İşte Solovyov'un bu konuşmasının alt metnindeki okumalar bu şekilde. Genelde Rus propagandacılar daha demin söylediğim gibi bu anlatıları sürekli yapar.
Tekrar söylüyorum. Onlar açısından doğru olan bu. Ben de Rus olsam, işte bu tarz NATO'nun genişlediğini görsem, işte ABD'nin Biden dönemini görsem, bana karşı yapılan şeyleri görsem, işte Fransa'nın, Almanya'nın tutumunu görsem, Finlandiya'nın NATO'ya katılımını görsem, Ukrayna'nın devrimlerle biraz daha Avrupa'ya yaklaştığını görsem, Kuzey Kafkasya'ya insem, orada işte Gürcistan'ın durumunu görsem, Azerbaycan-Ermenistan savaşını görsem ve artık o savaştan sonra Ermenistan'ın daha çok Batı yanlısı olduğunu görsem, Azerbaycan'ın Batı'ya göz kırpıp Rusya'ya da göz kırptığını görsem ve ikisi tarafında da çok değerli bir denge tuttuğunu görsem vesaire vesaire, az çok içerideki tahkimi tutabilmek için, içerideki toplumu tutabilmek için, farklı etnik kökenleri, farklı inançları tutabilmek için bu anlatıya ihtiyaç duyardım. Onlar açısından bu normal. Biz bu konuşmayı değerlendirerek size sunmak istedik. 25. bölümü dinlediğiniz için ayrıca teşekkür ederim. Diğer propagandacıları dinlemek isterseniz yorumlara yazın. Bunun gibi bir video daha çekeriz. Görüşmek üzere.